Meşhurdur bir böyle hani hadis-i şerif vardır. Sizden kim bizim sünnetimize uymayan bir münker görürse seyirci kalmayıp onu eliyle düzeltsin. Buna gücü yetmezse lisanıyla, diliyle düzeltsin. Buna da gücü yetmezse kalbiyle buğz etsin. Bu kadar imanın en zayıf noktasıdır. Hadis-i şerifi meşhurdur. Yani biz bir yerde Kur'an ve sünnete aykırı bir şey var ise bizim onu mümkün ise eliyle düzeltmemiz. Genelde alimler bunu devletin üzerine düşen bir vazife olarak nitelendirmiş. Ama hani elinizin altındakilerden sorumlusunuz hükmünce insanın elinin altındakilerden sorumlu, elinin altındaki bu evladı olabilir, bu eşi olabilir, bu torunu olabilir, bu mahalledeki bir arkadaşı olabilir, bu işveren için yanında çalışan bir işçi olabilir. Bunlarda aykırı bir şey bulursa, bunlarda Kur'an ve sünnete aykırı bir nokta görürse, bir hal görürse, bunu normalde mümkün ise eliyle düzeltmesi. Bu noktada eğer bu mümkün değil ise bunu diliyle düzeltmesi. Yani din nasihattir, din nasihattir, din nasihattir hadis-i şerifi mucibince onu diliyle onu düzeltmesi. Eğer bu da mümkün değil ise, öyle ya karşısında zalim bir kimse vardır, söz geçiremeyeceği bir kimse vardır, laf dinletemeyeceği bir kimse vardır, kendisinin canına veya uzuvlarından bir tarafına bir zarar vereceğini düşünüyordur. O zaman da onu ne yapar? Kalbiyle buğz ederekten önlemeye çalışır. Bu da bir cihattır. Hatta meşhurdur. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bu noktada çok ehemmiyet göstermiş ve insanlara dini tebliğ ederken, onlara anlatırken nerede bir eksiklik, noksanlık görürse onlara tebliğ etmiş, onu onlara anlatmış ve veda hutbesinde tebliğ ettim mi diye bütün ashaba sormuş.